Kore sunucusunun çıkışıyla birlikte yayınlanan ve Riot Ezreal tarafından tasarlanmış olan Ahri'ye düşünülen ilk isim Kore mitolojisindeki 9 kuyruklu tilki olan Gumiho idi. Ardındansa Riot Kore sayfasından edinilen bilgilere göre bir kullanıcı anket açtı ve iddiaya göre Riot'ın Ahri için düşündüğü isimler ekrandaki gibiydi. Ahri ilk tasarımında tilki kulaklarından yoksundu. İyi ki değiştirmişler. Orijinal Ahri'nin dansı Girls' Generation'ın Run Devil Run şarkısındandır. Popstar Ahri ise aynı grubun Genie şarkısında dans eder. Tilki ruhu ya da dokuz kuyruklu tilki Çin mitolojisinden çıkmıştır ve Doğu Asya mitolojilerinde oldukça popülerdir. Ki yorumlarınızdan gördüğüm kadarıyla birçoğunuz bu konsepte animeler sayesinde alışıksınız. Üzücü kısmı ise Ahri Naruto'dan çalıntı şeklindeki yorumlar. Hayır, Ahri birçok şampiyonda olduğu gibi mitolojik öğeler içeriyor sadece. Kültürden kültüre değişse de genel olarak dokuz kuyruklu tilki erkeklerin bedenlerini veya ruhlarını ele geçirmek için genç ve güzel bir kadının formuna girebilir. Ahri'nin hikayesi de zaten direkt ve açık olarak bundan esinlenilmiştir. Hikayesini bilmiyorsanız karta tıklayın. Ahri orijinal görselinde sarı kahverengi gözlü olmasına rağmen yeni bir şafak videosunda mavi gözlüdür. 2009'dan bu yana tüm LoL tanıtımları için karta tıklayın. Bu tanıtım filminden gördüğümüz üzere Ahri istediği zaman kuyruğunu toplayabilir. Tilki Ateşi Ahri Mozilla Firefox tarayıcısına referanstır. Hanedan Ahri Kore kıyafeti olan Hanbok'un modernleştirilmiş versiyonunu giyer ve dansı da Kore kültüründendir. Popstar Ahri ile Mavi'nin önünde dans ederseniz Golem de dans eder. Ayrıca Popstar Ahri'nin Kore sunucusunda özel seslendirmesi vardır. Gözüpek Ahri yeni sezonun başlangıcını kutlamak için çıkarılmış ilk kostümdür. Okullu Ahri Güney Kore okul üniformalarından esinlenilerek yapılmıştır. Kostümün arka planında iki figür görünmektedir. Bunlardan birini şapkasından ötürü Caitlyn'e benzettim. Diğer figür ise çekiç tutuyor gibi görünüyor ve bu da Jayce'i andırıyor. Ama aynı zamanda kel gibi göründüğü için sayın da akla gelmiyor değil. Gelecekte göreceğiz ne olacağını. Sizin de tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Ahri ilk çıktığında pasifinin ismi Ruhiyen'di. Yani Nasus'un pasifiyle aynıydı ismi. Bir sonraki yamada değiştirildi ve öz hırsızı oldu. Ahri ile Wukong'un arkadaş olma sebepleri muhtemelen ikisinin de hayvan insan kırması olmasıdır. Bunun dışında bir ekstra bilgi açıklanmadı bugüne kadar. Ayrıca eskiden Thresh ve Hecarim ile düşman görünüyordu. Bunun nedeni de ruh toplama kısmı muhtemelen. Ancak bu ilişki kaldırıldı. Ahri ile ilgili bilinmeyen gerçekler bu kadar. Diğer şampiyonlara dair bilinmeyen gerçekler listesi için ekrandaki karta tıklayın. Videoya dair yorumunuzu ve hoşunuza gittiyse beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.